Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar tek blok challenge yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak.
Ama Skyblock.
Evet.
Skyblock diyorum. Şey. Şans bloğu.
Evet, şimdi gel.
Nerede lan bu?
Arkadaşlar ben şimdi e, galiba haritada şey olmadı. Aynen.
Ha aynen. Bu.
Bakalım nasıl olacak? Yalan mı yoksa gerçekten güzel bir video mu olacak mı?
Bu arada arkadaşlar o uygulamayı siz de yükleyebilirsiniz. İstediğiniz haritaya girebiliyorsunuz.
Evet.
Çok güzel bir şey.
Uygu, uygulamayı tavsiye için arkadaşlar yoruma yazın.
Biraz adını göstereceğiz, değil mi?
Evet.
Gösteririz, yüklersiniz, oynarsınız. Tabii Minecraft varsa biz betasını oynuyoruz. En son birlikte Freddy oynuyorduk.
Lan oğlum en son e, burada Freddy oynadık. Evet, Freddy.
Freddy oynuyorduk.
Freddy girmiştik.
Sonra hepsini öldürdük. <laughs> Onlar parti yaparken onların giysini.
Hocam onları sucuk yaptık.
Aynen. Onları sucuk yapıp yedik.
Evet, mis gibiydi.
Sonra kendimiz Freddy olduk.
Malız çünkü.
Evet.
O, hocam.
Nerede lan bu?
Aa, şu mu? Yok. Arkadaşlar nerede, nerede lan?
Oğlum nerede?
Dur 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 bir saniye dur. Yanlış yapmışız dur. Yanlış yapmışız, bizim gerizekalı yanlışlarımız işte.
Gerizekalı beynimiz yüzümüzde.
Sakın sorgulamayın. Yoksa siz de böyle oluyorsunuz. Ee, tek... Dur bir saniye. Neydi lan onun ismi?
Tek blok.
Tek blok çıkmadı.
Ama Türkçe yazıyorum tabii çıkmaz.
O zaman o zaman arkadaşlar ben iyi evet.
Tek yazıyorsun. Çeviriden bakıp gelelim.
Evet arkadaşlar tek blok.
Giremedik.
Bu ne?
Giremedik. Giremedik.
Bu ne?
<laughs>
Ha.
Düşeceğim sandım he.
Abi diyor Hasip. Minecraft'a One Block'a hoş geldin. Anan hoş geldin.
Ama beraber oynayacağız ha.
Anan hoş geldin. Ne diyor? Falan diyor işte arkadaşlar.
<laughs>
Anlamışsınızdır.
Bebek değiliz biz. Biz adamız. Adam da değiliz. Çocuk da değiliz.
Arkadaşlar Arapça konuşuyor.
Malız.
Mal çünkü. Şu alanımızı büyütek değil mi?
Yok büyütmek.
Büyütek büyütek.
Yok yok.
Bunu koyamayık. Şu bu sandık.
Koyamam.
Oğlum düzgün konuş.
Bana.
Ha.
E içinden bunlar çıktı.
Çok saçma. Neyse arkadaşlar sorgulamayın yoksa siz...
İçinde bir şey yoktu. Sonra bak.
Ya tamam sus kardeşim, susar mısın kardeşim?
Sorgulamayız. Yoksa bizim gibi gerizekalı olursunuz.
Sorgulamayın.
Değil mi?
Neyse.
Bak. Bak ya sanki alta sıçıp geliyor.
Ne diyor lan? One vlog. Anlamışsınız. İngilizce olanlar anlıyor şu an. Biz biz de an, ben anladım.
Aynen. Biz malız.
Ben anladım.
Ben malım. İngilizce bilmeliyim.
Ne? Bir şey olmadı. Bir şey bir şey dedi. Galiba bir şey olacak.
Bismillah. Wither, Wither sesi geldi ama. Ama Wither nasıl öldürek?
Aga ya Wither gelirse çok saçma olur.
Ha yok, seviye atladık. Korktum ha. Seviye atladık artık, değişik topraklar geliyor.
Aga bu video çok uzun olacak.
Lan çapalı, çapalı, çapalanmış toprak.
Yapacağım bir şey yok. Evet. Bir kez mi yürüyorum?
Yo, sadece geldiğini gördüm.
Aga çok güzel ilerliyoruz ya. Böyle sakin sakin. Anlıyor musun?
Aynen.
Sakin sakin.
Aha odunmuş lan bu.
Aa, no.
Çapalanmış değil mi? Şey değil mi?
Aga toprak çok önemli. Niye diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar toprak anamızı büyütüyor.
Aynen.
Baban gelmiş.
Arkadaşlar abim geldi ve eşyalarımız niye gitti diye sormayın. Oyun gerizekalı olduğu için bizi biz aşağı düştük.
Çünkü mal.
Çünkü oyun mal.
Neyse boş ver.
Nasıl ses lan? Oğlum, kapı niye tıkladı?
Tıklama sesi.
Sorgularsanız bizim gibi gerizekalı olur.
Oğlum toprak çok işe yarıyor ya. Bizim bize böyle bir hayvan gelirse çok güzel olacak.
Vallahi ama.
Ne yapayım?
Ta
E bir şey, odunu dönüştürsene tahtaya falan.
Dönüştüreceğiz ya.
ben ben niye bu kadar hızlıyım?
Oha, oyun bize speedrun vermiş.
Aynen speed vermiş tamam. Aa arkadaşlar bir hayvanım olsun ya. Hayvanım çıkar inşallah hayvan.
Yo gelmiyor.
Bu ne lan? Bunu boş verin. Kemik çıktı.
Şey mantar şeyi o. Herhalde.
Mantar ağacı. Hayır abi, o çabuk çabuk kırılıyor. Bu başka bir şey.
Kemik mi? Kemik.
Kemik kemik. Kemik.
Tamam al işte büyütürsün şey falan. Tohum falan çıkarsa.
İyi kemik kemik bile olur mu? Ha var var var. Pardon. Yine gerizekalı.
Aga kazma yapamıyorum. Son çok az odun kaldı ya. Ay kazma yapamıyorum ya.
Of of.
Kazma yapsam daha az kazarım da. Bakın.
Kazma ne yapıyorsun? Kürek yap, kürek. Taş mı geliyor?
Boş verin.
Sonra ben ne kay? Neyse. Ne lan bu? Allah'ım ya.
Hızlı hızlı kazıyoruz. Saçma şeyler çıkıyor. Bazen bir odun çıkıyor. Bazen bir toz çıkıyor. Artık güzel bir şeyler çıkmasını istiyorum.
Bay.
Elmas çıkmış bile. Kalırsın öyle.
Abi bu arada az önce Wither sesi geldi. O seviye atlama sesi.
Aa! İnek.
İnek.
Bunun is bunun ismi ne olsun?
Burak.
Ben biz siz koyacaksınız.
Yiğit.
Hayır.
Yiğit olsun.
Hayır siz koy. Arkadaşlar olsun.
Tamam. Arkadaşlar yoruma yazın.
Bize ölmüş. Gidiyormuş.
Çuçu.
Pem pembiş pem, ben buna pembiş diyeceğim ama arkadaşlar siz öyle başka bir isimler var.
Ben çuçu diyeceğim. Çuçu.
Şu mü?
Ne bileyim.
Arkadaşlar inşallah ölmez ya. Korkuyorum bak. Biz.
Hayır hayır. Kimse de ölmüyor. Bir de aşağı atlamış.
Ay.
Diye.
Ti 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 ne? Bunları yapmamın sebebi ona çit yapmak.
Sen. Bu ne? Biz nasıl taş yapabiliyoruz? Düşecek.
O, o, o yemek lazım.
Biz nasıl taş yapıyoruz? Ha, tabii.
Ya of Yusuf.
Taş değil.
Al sandık geldi. Gel gel. İnekçik orada kal. İnekçik. Biraz.
Dur dur yapma. Yapamazsın ki.
Şimdi şunu kırıp yanlış yere koydum.
Daha küçük yapman lazım.
Çok yanlış yere koydum lan bunu.
Ha oraya işte oraya. Oraya yap. Köşeye, köşeye ittir.
Aynen aynen.
Ama birden yürürse aşağı düşer.
Biraz daha git. Biraz daha git. Ya sana bak, sana özel bir şey yapacağım. Biraz daha gidersen şöyle. Sakın ayırma orada.
Bir şey diyeceğim. Seni du- duyuyor mu ki? Ayrılmış.
Yes.
Evet gidemez artık.
Ama sandık var. Gider ki.
E,
Sandığın üstünden zıplar.
sandığı alacağım.
Ve öbür taraftan düşer.
Öbür tarafı kapatacağım ki. Bir sürü toprakla.
Kapatırsın da.
Sandığımı, sandığımı boş ver ya.
Alabilirsin zaten. Ha.
Alınıyor. Tamam.
Bak.
İnekçiyim.
Bak. Şey mal oyun. Bunun içinde bu kadar şey var ya. Bunları alıyoruz. Sonra kırıyoruz. İçinden ne çıkıyor bak. Bakın. Bak. Bu ne?
<laughs>
Oyunun gerizekalı işte.
Nasıl yani? Aa ben onu ilk defa gördüm. Bilgisayarda da mı aynısı oluyor?
Yo.
Aga bu kaç tane ağaç verdi bana.
Oha.
Oha!
<laughs>
Çıkar oradan çıkar.
İnekçik bak seni söverim. Çıkarsan ananı bacını söverim. Bir daha bu dünyaya giremezsin, sonra annene kızma.
Oğlum o değil o değil. altmış dört şey nasıl geldi?
Tamam sus. Videonun gerizekalı oyun. <laughs> Galiba video çektim anladı.
<laughs> Aynen. Bize yardım etti. Video çok uzun olmasın diye. <laughs> Ya arkadaşlar <laughs>
Dırı. O kadar çimen.
E bütün eşyaları oraya koyarsan sonra vazgeçti sana yardım et.
O kadar çimen gitti. O kadar çimen gitti.
<laughs> Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bir dakika. İneklerin gözü niye siyah?
Sen sor diye.
<laughs> Çok güzel.
Bir de yine çıkıyormuş. Ne yaparsın?
Ne yapayım? Ne yapayım?
Ne yaparsın? Ne yaparsın?
Vallahi içerim.
Bir tane de koyun çıkarsa. Bir tane koyun çıkarsa çok saçma olacak arkadaşlar.
Ne yapayım ne? Ne yapayım de.
Yo.
Demeyeceğim.
Yani diyor.
Hayır onu demeyeceğim. Ne yapayım de.
Yo.
Anam.
Vallahi onu demeyeceğim. Vallahi başka bir şey.
Ne yapayım?
Çay yap.
<laughs>
Karpuz geldi.
Ha, arkadaşından öğrendim değil mi?
Hayır.
O cesur dedim.
Ya yine inek geldi. Tipe bak. Arkadaşın, arkadaşın yanına gitmek istiyor ve çok tatlı.
Gerizekalı. Gerizekalı.
Tatlı.
Tatlı. Nesi tatlı onun?
Tatlı, tatlı.
Hayır tatlı değil bu arada.
Tatlı.
<laughs> Tövbe.
<laughs> Evet.
Çok mu komik? Bu arada buradan bizim sınıftaki kişiler izliyorsa selamünaleyküm.
Eğlencesin.
Bizim sınıflar iz- izliyorsa gerizekalısınız. Bu bir. İkincisi. Aman.
Ay.
Evet, bir sürü çit yaptıktan sonra bu geri zeka.
Aşağı düşmüş. Komik mi?
Ne?
O sınıfta geldi buraya. Az önce yaptı.
Cinli koyun.
Cin, cin. Arkadaşlar bunun adı cin.
O nasıl bakıyor?
Arkadaşlar bunun adı cin olsun diyenler. <laughs> Bunun adı cin olsun diyenler yorumlara bir yazsın.
Arkadaşlar bak bak yazdım. Cino. No.
<laughs>
Cino Chano.
A- Aga ben şaşırdım.
Cino, Cino Cano. Aa Cino, diğerinin adı da Cano.
Artık bu geldi. Artık inekleri sevişi. Tövbe ama ama gerçekten öyle yani.
İnekleri sokabiliriz değil mi?
Sokabiliriz evet.
Arkadaşlar önden mi girelim yoksa arkadan mı?
One, two. Hadi besleyin.
Aha. Bebek. <laughs> Ya çok.
Aferin. Bir tane bir tane de yapın, bir tane de yapın.
Bir de gir.
İstiyorum. Bir de yapasım geldi. İstemiyorlar çünkü at koydular. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar bunların üçünün ismini istiyorum. Sen bunu bulduksa. O ne yapıyor?
Bir tanesi cin. Bir tanesi cin.
Di diğerlerin
Arkadaşlar e, burada rek buradan reklam yapayım. Tip, e,
reklama. Twitch reklamı.
arkadaşlar ama bu nasıl şey saçma bir şey. Neyse Twitch yayınlarıma, yayınlarıma gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Kadir Durmuş yirmi beş.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gerizekalı reklamlardan <laughs> sonra
Arkadaşlar e, Valorant falan oynuyorum. Gelin.
ne yapayım çekeyim.
Gelmeyin.
Bu arada arkadaşlar bana acı.
Aha yine yapabiliyorum.
Aha.
Besle.
<laughs> Hadi.
Bak yine öpüşecekler.
Bu, bu ben bu koyunu büyütürüm. Dur. Besle çıkıyor.
Ya şunu besliyorum.
Tamam o beslensin bir şey olur. Evet arkadaşlar üçün ismi istiyorum. Video bu kadar olsun.
Hayır, bir tanesinin adı Cin.
Tamam bir tanesinin ismi Cin.
Bir şey diyeceğim. Oğlu büyüsün annesiyle al. Ne?
O bak hala yapıyorlar. Cino çok sevdi ha. Cino çok sevdi. Buraya sansür koyacağım. Neyse arkadaşlar e, video bu kadar. Bunu öylesine koyacağım. Canım.
Koyacağım.
Koyacağım.
<laughs> Oğlum Erzurum musun?
Sonra kill koyacağım. Bunu ne yaparsınız yapın. Götünüze sokarsınız belki.
<laughs>
Ya iyi de ha, götüne niye sokuyor? Şeyini çüküne so soksun.
Hayır.
Tamam arkadaşlar bu kadar gerizekalı.
Hayır. Gözüne soksun, gözü yerden patlasın.
Oğlum bu bir şey diyeceğim.
Bay bay.
Bay bay değil.